Yoksulluk ve kadın sağlığı. Yoksulluk objektif bir tanımı olmamakla birlikte azami bir gelir seviyesinin altında kalma durumu olarak ifade edilir. Yoksulluğu yalnızca gelir ve fiziki kaynakların yetersizliği olarak tanımlamak doğru değildir. Yoksulluk aynı zamanda toplumsal eşitsizlik, güçsüzlük ve kaynakların dağılımındaki farklılıktan kaynaklanan olumsuz bir durum olarak tanımlanabilir. Dünyada asırlar öncesinden beri varlığını sürdüren yoksulluk günümüzde de artan bir şekilde devam ediyor. Küreselleşme ile birlikte dünyada bazı ülkelerdeki insanlar zenginlik içinde yaşarken, özellikle sömürge ülkelerinde Somali, Nijerya, Afganistan gibi insanlar yoksulluk içinde yaşamaktadır. Dünyada zengin ve gelişmiş ülkelerde, Amerika gibi, insanlar arasındaki gelir dağılımı eşitsizliği bir grup insanın yoksulluk yaşamasına neden olmaktadır. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu raporuna göre son on yılda özellikle gelişmekte olan ülkelerde yoksulluk ve eşitsizlik yaşayan kadın sayısının erkeklere oranla iki kat arttığı bildirilmektedir. Günümüzde kadınlara sunulan ekonomik ayrıcalıklar, gıda, konut, istihdam, eğitim, sağlık hizmetleri, sosyal güvence ve iyi bir statü sahibi olma olanağı erkeklere göre daha sınırlıdır. Dünyada kadınlar erkeklere göre ortalama yüzde otuz kırk daha düşük ücretle çalışmaktadır. Ülkemizde bin dokuz yüz elliden bu yana eşit işe eşit ücret uygulaması zorunlu iken birçok iş alanında kadınların erkeklerden yüzde yirmi yüzde otuz oranında daha az ücret aldıkları bildirilmektedir. Ülkemizde yasal altyapı olmasına karşın kadınların erkeklerle aynı işi yaptıkları halde aynı ücreti alamamasının gerekçesi beceri, kıdemlilik, ustalık, liyakat gibi bahanelerle geçiştirilmektedir. Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun raporuna göre dünyada yoksulluk içinde yaşayan bir nokta iki milyar insan olduğu ve bu yoksul insanların yüzde yetmişini kadınların oluşturduğu bildiriliyor. Ülkemizde de yoksulluk önemli bir sorundur. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de yoksul grubun büyük bir kısmını kadınlar oluşturur. Türkiye'de yoksulluk oranı iki bin iki yılında yüzde yirmi yedi iken iki bin sekiz yılında yüzde on yedi nokta bire düşmüş ve iki bin dokuzda yüzde on sekiz nokta sıfır sekiz oranına yükselmiştir. Türkiye'de kadın ve erkek yoksulluk oranları birbirine yakın olsa da kadın yoksulluk oranının erkek yoksulluk oranına göre daha yüksek olduğu görülüyor.
Kır ve kent arasındaki yoksulluk farkı da kentte yaşayan kadınların eğitim düzeylerinin kırsal alanda yaşayan kadınlara göre daha yüksek ve fırsatlara erişim olanaklarının daha iyi olmasından kaynaklanıyor. Yoksulluğun dünyada ve ülkemizdeki durumunu özetlemeye çalıştım. Bu bağlamda geçmişte olduğu gibi günümüzde de yoksulluk en çok kadınları özellikle sağlık boyutunda olumsuz olarak etkilemiştir. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna göre yoksulluğun kadın sağlığı ile ilişkisi şu şekildedir. Sağlık hizmetlerine ulaşım ve temiz su temini gibi temel hizmetlerde bile en dezavantajlı grubu kadınlar oluşturmaktadır. Yoksulluğun doğrudan bir sonucu olarak beslenme bozukluğu ve demir eksikliği anemisi kadınları erkeklere oranla iki kat daha fazla etkilemektedir. Yoksul ailelerde adolesan gebelikler daha çok görülmektedir. Yoksulluk nedeniyle yarım yıllık yarım milyon kadın gereksiz yere gebeliğe bağlı komplikasyonlardan dolayı ölmektedir. Dünyada özellikle az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde okuma yazma bilmeme, kadınlarda erkeklere göre iki kat daha fazla ve daha çok kırsal alanda yaşayan kadınlarda görülmektedir. Okuma yazma bilmeyen kadınlarda beş yaş altı ölümlerin daha fazla olduğu bildirilmektedir. Yoksulluk nedeniyle birçok kadın sağlık sorunlarının çözümünü geleneksel tıp ya da yerel şifacılarda aramaktadır. Yoksul bölgelerdeki sosyokültürel normlar kadınların sağlık arama davranışlarını sınırlandırmaktadır. Yoksulluk birçok kadının mental sağlığını da olumsuz olarak etkilemektedir. Nitekim yoksul bölgelerdeki kadınların daha çok depresyon yaşadıkları bildirilmiştir. Uluslararası düzeyde kadın yoksulluğu ile mücadele için birçok stratejik eylem planı hazırlanmıştır. Bu eylem planlarına bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler Kadınların Statüsü Komisyonu'nu Aşırı Yoksulluk İçerisindeki Kadınlar başlıklı eylem planı, iki bin dokuz Dünya Kalkınma Raporu ve iki bin iki Avrupa Konseyi raporları örnek olarak verilebilir. Kadın yoksulluğuna yönelik bu eylem planlarının ortak amaçlarına bakacak olursak, ekonomik faaliyetlerin coğrafi olarak ortak dağıtılması, sosyoekonomik ve politik anlamda cinsiyete bağlı eşitsizliklerin ortadan kaldırılması, kadınların iş gücü piyasasına çekecek politikalara odaklanılması, kadınların çalışma şartlarının iyileştirilmesi ve özel yaşamla çalışma arasındaki uyumu sağlayacak politikaların geliştirilmesi, kadınların eğitim düzeyinin artırılması, gelişmekte olan ülkelere teknolojik yardımların artırılması, kırsal ve kentsel alanlarda yaşayan yoksul kadınların özel gereksinimleri dikkate alınarak hizmet sunulması olarak sıralanabilir.
Sonuç olarak yoksulluk ve kadın sağlığı konusunda hemşirelerin uluslararası ve ulusal düzeydeki yoksulluk durumunu ve yoksulluğun kadın sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerini bilmesi, yoksul kadınların sağlık durumları ve gereksinimlerini belirlemesi, yoksul kadınların sağlık hizmetlerine ve uygun toplum kaynaklarına erişimini sağlaması, yoksul kadınlara sağlık eğitimi programları düzenleyerek mevcut koşullarda kadın sağlığını optimum düzeyde tutmaya odaklanması, yoksul kadınların baş etme becerilerini ve fırsatlardan yararlanma olanaklarının arttırılması, yoksul kadınların sağlık haklarının savunuculuğunu yapması, sektörler arası ve farklı disiplinlerle işbirliği yaparak yoksul kadınların sağlık sorunlarına çözüm üretmesi, yoksullukla ilgili uluslararası ve ulusal politikaları, stratejik eylem planlarını takip etmesi, uygulamalarda görev alması gerekmektedir.